Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah iyilikten ayırmasın. Kardeşim zahmet ettiniz. Allah razı olsun.
Sayın Bakanım buradayız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kadın kolları başkanı. Geliyoruz, tamam, oraya ayıralım. Sakarya bizim güzide illerimizden birisi. Var. Her zaman burada yapılacak işlerde hep birlikte bir katkıyla.
İlçe başkanlarımızla birlikte adeta Sakarya'da büyük bir çalışma içerisindeyiz.
Yerel yönetimlerde de belediyecilikte de bin dokuz yüz doksan dört yılı adeta bir dönüm noktasıdır. Neden böyle söylüyorum? doksan dört öncesinde genellikle sol belediyelerin hakim olduğu bütün belediyelerde ideolojik tavırlı, takıntılı bir belediyecilik anlayışı vardı. Milletin beklediği hizmet ise asla düşünülmezdi. Koskocaman İstanbul'da çöp dağları oluşur, kimsenin umurunda olmazdı. Bunlar patlar, kırk kişi ölür, haberler bir iki gün sonra unutulurdu. Öğrenciliğim İstanbul'da geçti. Zemberekli saatimizi gece üçe kurup o azıcık akan zayıf suları biriktirip kabımızda akşama kadar idare ettiğimiz günler çok olmuştur. Sular akmazdı. Madem ki bir toplumda yaşıyoruz, herkese hizmet edeceğiz diye çıktık. Vatandaş da bizim sözümüze itimat etti. Birçok yerde belediye başkanlıklarını bize tevdi ettiler. İş başına geldik, hizmet ettik. Sözümüzde durduk. Vatandaş adeta milat öncesi, milat sonrası gibi bir devrimle karşılaştı. Son dönemde de Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği gönül belediyeciliğini inşa etmeye çalışıyoruz. Evet, iş yapıyoruz ama halkla beraber. Halkın gönlünü alarak, onların duasını alarak, onlarla birlikte asla ayrılmadan iç içe onlarla bir hedefe doğru yürüyoruz. Bu konuda rakibimiz yok çok şükür. Belediyecilikte rakibimiz yok. Çok şükür. Biz kendi kendimizle yarışıyoruz adeta. Biz sözümüzde ve ahdimizde durduğumuz içindir ki AK Parti olarak gerek genelde gerekse yerelde yirmi yıldır birinci partiyiz. Bu bir dünya rekorudur. Biz ahdimizde durmaya da devam ediyoruz. Hizmet etmeye de devam edeceğiz zaten. Her yaptığımız hareket hizmete yöneliktir. Vatandaşın rahat etmesine yönelik işlerdir. Keşke bir rakibimiz olsa da bizimle belediyecilikte yarışsa. Ne yazık ki yok. Rakip her zaman karşı firmayı zorlar arkadaşlar. Rekabetin böyle bir kuralı vardır. Ama bizim yok. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da, Mersin'de, Türkiye'nin en güzel kentlerinde dikkat ediyoruz. İlk bir sene, bir buçuk sene Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğine bir cümle bile neredeyse söylemedik. İzleyelim dedik. Vakit verelim, fırsat verelim, çalışsınlar. Güzel işler yaparlarsa biz de kalkarız, alkışlarız ayakta. Ama yapmıyorlarsa söylemek de bizim hakkımız.
Ve aradan zaman geçti. Neredeyse üç seneye yaklaşıyoruz. Seçimlere daha az bir süre kaldı. Gördüğümüz şu. Taş üstüne daha taş koymadılar. Temel atmama projeleri ve açılışları yapıyorlar. Allah var, haklarını yemeyelim. Arada bir iki heykel yapıyorlar. O da gündem oluyor zaten. Eğer takip ederseniz görüyorsunuzdur. Ama bir şey yapıyorlar. Algı operasyonu. Bunu iyi çekiyorlar. Bir şey var, o içimi biraz yakıyor. Onu da söylemeliyim. Seçim öncesinde çalışan hiçbir işçinin ekmeğiyle oynamayacağız. Üreticinin, oradaki çalışanın, e, işçi kardeşlerimizin asla endişesi olmasın. Kimseyi işten etmeyeceğiz, aşından etmeyeceğiz, saygı duyacağız diyorlardı. İstanbul'da on üç on dört bin kişi işten attılar. Üstelik de genel başkanları ve bazıları çıktılar dediler ki, söylerken bile biraz utanıyorum ama söylemek zorundayım. Bir işçiyi işinden eden namussuzdur, şerefsizdir dediler. Peki on dört bin işçiyi atarken nasıl düşünüyorsunuz acaba? Ne düşünüyorsunuz kendi hakkınızda?